Selamünaleyküm saygıdeğer izleyicilerimiz. İyilik Günlüğü olarak bizler e, yönetim kurulu üyelerimizle birlikte Türkiye'nin dört bir tarafına yayıldık. E, ben yönetim kurulu üyesi değilim. Ben siz, e, derneğin konuşan yüzüyüm. Ben de onlarla birlikte birçok ile gittim. Oradaki kardeşlerimizle tekrardan görüştük, istişareleri ettik. Onların çalışmalarına şahit olduk e, ve o geri döndük. Geri döndüğümüzde biz istedik ki bizim bu yaptıklarımızı sizlerle paylaşalım. Sizler de bizim yaptıklarımıza Yardımeli Derneği'nin neler yaptığına şahit olun. Şimdi onlar e, o yolculuklarda bir e, benim de katıldığım, beraberce gittiğimiz Bursa ve Kütahya izlenimlerimizi e, derneğimizin en büyük bağışçılarından Şefika Çalışkan ablamızla konuşacağız. Ancak Şefika Çalışkan ablamızı şöyle tanımlayabiliriz. Bizler, sizler bizleri izleyenler, Siyer İslam tarihi okumuşsunuzdur. Orada hep çok önemli şahsiyetlerin hayat hikayeleri vardır. Bunlardan birisi de Hazreti Hatice'dir. Ve Hazreti Hatice'nin günümüzdeki temsilcisi, varisi, e, varislerinden, temsilcilerinden, belki de en güzellerinden, en iyilerinden birisi bugün konuğumuz Şefika Çalışkan ablamız.
Estağfurullah.
Allah ondan razı olsun. Rabbim Şefika Çalışkan gibilerinin sayısını artırsın dileğimizle. Hoş geldin Şefika Çalışkan ablamız.
Hoş bulduk canım. Hoş bulduk Huriyeciğim.
Şefika ablam, biz dışarıdan sizi öyle görüyoruz ama Şefika Çalışkan size göre kimdir? Ne yapar, ne eder, nasıl yaşar, nerelidir?
Ee, Şefika Çalışkan, yardım eli gönüllüsü, ee, dört çocuk annesi, altı torun sahibi, ee, bir bayan.
Allah bağışlasın. Maşallah.
Ee, çok seviyorum gönüllü olmayı.
Anne.
Ee, eşimle beraber Türkiye'nin her bir tarafına nereye gönderirlerse oraya gitmeye hazırız, nazırız, maddi manevi, Allah'ın izniyle.
Yalnızca Türkiye mi?
Afrika ülkelerine de çok gidiyorduk. Ee, ilk defa Sudan'a çok gidiyorduk.
Hı hı.
Hemen hemen senede iki defa gidiyorduk Sudan'a. Ee, orada yetim külliyemiz vardı.
Ne için? Hı hı.
Oradaki çocuklar, yetim çocukları giydirmeye, onların sene ortasında karne tatilleri oluyordu.
Hı hı.
O tatilde karnelerini vermek için, ödül vermek için gidiyorduk.
O yetimlere eğitim desteği veriyorsunuz.
Yetimlere eğitim desteği veriyorduk. Ee, ama şimdi artık orası iç savaş olduğu için artık oraya biraz gitmemiz tehlikeli olmaya başladı.
Yalnızca Sudan için, geçici olarak.
Sudan için geçici olarak. Oraya gitme, gidemiyoruz şimdi. Sonra Etiyopya'ya e, gitmeye başladık. E, pardon, Sudan'dan sonra şeye, Somali'ye.
Hı hı.
Somali'ye gittik. Somali'de de Yardım Elimizin hastanesi var, doğum hastanesi çok büyük.
Hı hı.
Orada da çok güzel hizmetler veriliyor. Çocuklar var, bebekler var. E, katarak ameliyatlarına girdik. Katarak yaptırdık orada. Çocukların doğum, e, bayanların doğum yaptıkları e, bölüme girdik. O küçücük küvezdeki çocukları ziyaret ettik.
Aslında o hastanede her türlü sağlık hizmeti veriliyor.
Her türlü, her türlü sağlık hizmeti veriliyor. Bizim Yardım Eli'nin kurduğu bir hastane.
Hı hı.
Orada da çok hoşumuza gitti. Çok güzel e, hizmetler yaptık orada da. E, kamplara gittik. O hele ki o kamplardaki o çocuklar, Allah'ım ya Rabbim, hiç gözümün önünden gitmiyor. Hep e, Somali'ye gidesim geldi bak. Ondan sonra Lübnan'a gittik.
Kaç kere gittiniz?
Üç kere gittik.
Somali'ye kaç defa? Üç defa.
Arkamızdan bombalar patlıyordu gittiğimizde ve bizi korumalar götürüyordu silahlarıyla beraber. Ama buna rağmen inanır mısınız hiç ölüm ölüm ölmek hiç aklımızın ucundan gelmiyordu. O kadar mutlu oluyorduk ki neden? Çünkü çok ihtiyaçlı bir bölge olduğu için hep dedik Somali'ye gidelim. Sonra Somali'de de iç savaş olunca orayı biraz erteledik.
Ama çalışmalar devam ediyor.
Ondan sonra çalışmalar devam ediyor. Orada e, partner kuruluşumuz var. Orada temsilcimiz var. Çok güzel Emre Bey, selam olsun. Çok güzel çalışıyor.
Evet. Emre Çitil.
Emre Çitil çok güzel hizmet veriyor. Allah kendilerinden razı olsun.
Um,
Ondan sonra da Lübnan'a gitmeye başladık. Bakın o kadar ilginç ki Lübnan'a gittik. O mülteci kamplarına ziyaret ettik. Orası Filistin mülteci, Gazze, Filistin mülteci kamplarına Sadık Beylerle beraber gitmiştik.
Filistin mülteci, mülteci kampı.
Orası da çok duygulu bir yer. Şu anda orası da bildiğiniz gibi orada da iç savaş. Orayı da geçici olarak dondurduk. Onun için şimdi artık Türkiye'ye ağırlık vermeye başladık. Kütahya, Bursa, daha yeni geldik, Maraş.
Deprem bölgeleriyle de ilgilisiniz.
Deprem bölge, bölgeleriyle ilgiliyiz. Deprem bölgelerinde konteynerleri ziyaret ediyoruz. Konteynerlara bizim temsilcilerimiz hangi bölgeye gittiysek temsilcilerimiz o kadar güzel ilgileniyorlar ki Allah razı olsun hepsinden de. E, o kamplar şeyde konteynerlarda e, çamaşırhaneler kuruldu. Yardım Eli kurdu. Biz kurduk yani. Oralara o kadar güzel ilgileniyorlar ki bütün vatandaş, depremzedeler oraya sıraya girip her gün yüzlerce kişi gelip çamaşır akşama kadar makineler sordum ben. Bu makineler ne zamandan ne zamana kadar çalışıyor? Sabah bir başlıyoruz dediler yedide. Akşamın artık dokuzuna onuna kadar artık makineler yoruluyor yani.
Şimdi konteynerlarda kalan depremzede kardeşlerimizin o konteynerde çamaşır makine kuracak şey yok.
Mecburen çamaşırlarını dışarıda yıkamak zorundalar.
Tabii tabii konteynerde kalıyorlar, küçücük.
Hı hı, küçücük.
Yok makine falan nereye kuracak? Çamaşırhane var.
Hı hı.
Oraya bütün konteynerdeki vatandaşlar geliyorlar isimlerini yazdırarak. Sırayla kurutması da var. Çamaşır kurutması. Hatta ben dedim ki Malatya'da, Kütahya'da dedim ki e, ya dedim bu dedim madem makineleriniz çok yoruluyor. Bu çamaşırları yıkadıktan sonra dedim buranın havası kuru. Bizim gibi İstanbul havası yok.
Evet.
Bunları dedim dışarıya bir ip gerseniz orada kurutsanız dedim. Ama iyice kışın dediler, karda kışta olmuyor o.
Hı. Bir de aşırı yoğunluk var. O kadar çamaşırı nasıl kurutabilirler?
İşte aşırı yoğunluktan dolayı dedim kurutma hani dedim yapmasanız da dışarıda kurutsalar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dediler kısık ayarda yapıyoruz. Yani hafif böyle ayarını kısaltarak yani en azından nemli olarak çıkıyor dediler. Yani vatandaşlara her türlü hizmet yapılıyor yani. Allah razı olsun.
Ve bunun yine en büyük destekçisi, bağışçısı sizler ve sizin etrafınızdaki yine cömert güzel insanlar.
En büyük elhamdülillah. Evet, evet. Yani var ya biz artık gelmişiz bu yaşa Huriye Hanım. Bu yaştan sonra en güzel hizmet bunlar. Bir ikinci ele dokunmak. Beni, beni ikinci ele dokunmak çok e, mutlu ediyor.
Başka bir yüreğe
Evet, başka bir yüreğe dokunmak. E, yani bir çocuğa bir kıyafet giydirmek, bir çocuğu kıyafet giydirdikten sonra mesela en son Kütahya'da e, evet şeyde Bursa'da e, bir, e, bir genç bir çocuk, yani genç dediysem ilkokul sonlarda falan, ona mont giydirdim.
veya sıcak bir bot.
Rengini beğendim yavrum dedim. Çok güzel abla, çok teşekkür ederim dedi. Ay beni bir kucakladı çocuk. Ben var ya kendimi zor tuttum. Nasıl kucakladı beni biliyor musun? Ben de onu kucakladım. Sımsıkı böyle saniyelerce yani. O kadar mutlu oluyor. Onlar mutlu oldukça biz daha çok mutlu oluyoruz. Yani onun için artık Allah'ım ne kadar ömür verirse, ömür verdiği sürece biz bu işlere maddi manevi devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Bu ten, bu canımızda olduğu sürece.
Dünyanın dört bir bucağına ve Türkiye'mizin çok bölgesi.
Dört bir bucağı nereye derlerse aslında belli bir yaşa geldik Huriye Hanım. E, tabii kısmen sağlık sorunlarımız da var. Buna şükürler olsun. Daha kötü olmayız inşallah. Ama buna rağmen ben o yolculuğa çıktığım zaman hepsini unutuyorum. İnanın hepsini unutuyorum. Bana diyorlar ki sen gene iyisin. Bir de diyorlar hastayım diyorsun. Ben diyorum bu yola çıktığım zaman bütün dertlerimi, sıkıntılarımı, her şeyi unutuyorum. O kadar mutlu oluyorum ki. E, hatta şeyde bir en son gittiğimiz yerde e, üç tane okula dağıtım yaptık. Bot, mont dağıttık.
Hı hı.
Akşam oldu. Hava da çok soğuk. Dönüyoruz artık. Dedim ki ya dedim ne olur dedim bir de evlere gitsek. Abla dediler siz yorulmadınız mı? Artık yoruldum diye ben bıraktım.
Hı hı.
Yok dedim. Bir de evlere gidelim götürelim bir şeyler. Para yardımı olsun. Ondan sonra e, bot mont evlere ihtiyaç neyse.
E, eve girdik, akşam namazımızı kılıp tekrar çıktık. O soğuk, kış günü nasıl soğuk? Kütahya, ondan sonra şey Maraş. O kadar soğuk ki. Gece çıktık, dört eve, üç mü dört mü eve gittik. O kadar mutlu oldum ki ben, üşümek bitti orada benim için.
Yüreğin ısınınca.
Yüreğim ısındı. Yani herkese tavsiye ederim. İnanın çok güzel bir duygu. Ama bunların sebebi de Yardımeli Derneğimiz. Yardımeli Derneğimiz olmasa biz nasıl bileceğiz, nasıl gideceğiz buralara?
Ama Şefika abla, Yardımeli Derneği soyut bir, aslında bir kurum, bir, bir tabela.
Evet, kurum.
İçini siz dolduruyorsunuz.
Elhamdülillah, evet.
Yani bu birbiriyle şey e, bağlantılı.
Veren el, alan el, işte biz böyle e, yardım elimiz bizi nereye gönderirse, tabii biz de yardım eliyiz.
Hı hı.
Ondan sonra gönüllü olarak biz her yere, her türlü şartlarda gidebiliriz. Dedim ya, Somali'ye gittik. Bize hep diyorlar ki Somali'ye niye gidiyorsunuz? Somali çok tehlikeli. Hiç inanın aklımıza ölüm, öleceğiz, hiç gelmiyor. Ay, o kadar duygulanıyoruz ki şimdi bugün git deseler gene giderim. Ki şimdi biraz ertelediler gitmeyi.
İnşallah diyelim.
Orada tabii kuruluşumuz var, gene devam ediyor ama Türkiye'den bizim gitmemiz biraz ara verdik.
Hı hı. Evet.
Hemen giderim yani.
Şimdi siz en son e, Kütahya ve Bursa'ya gittiniz. E, Kütahya ve Bursa'ya dönersek, e, biraz oraları da bize anlatın.
Hı. Şimdi Kütahya'ya gittik.
Neler yaptınız?
Kütahya'da Erdoğan Bey.
Erdoğan Doğan kardeşim, selam ediyoruz burada.
Allah kendilerinden razı olsun. Erdoğan Bey tek kişi olarak, yani Allah razı olsun, o kadar güzel, gayretli ve çalışıyor ki dernekte o gün akşamleyin biz dağıtım yaptıktan sonra akşamleyin bütün topladı insanları oraya.
Hı hı.
altmış yetmiş kişi vardı gönüllülerimizi.
Gönüllülerimizi.
İnanın o altmış yetmiş kişiye yemek verdi bir de Erdoğan Bey.
Allah razı olsun.
Yemek yediler. Ondan sonra araya bir kablo çekerek eşim Nur Çalışkan Beyefendi'ye sorular sordular.
Hı hı.
Konuştu. Herkes dinledi. Huriye Hanım siz konuşma yaptınız. Çok güzel oldu. Yani o gün çok güzel bir şey oldu. Yani buluşma oldu.
Çok verimli.
Çok verimli oldu. Erdoğan, Erdoğan Bey çok güzel çalışıyor. Allah razı olsun kendilerinden. Annesi var. Annesini ziyaret ettik. Rahatsızdı biraz.
Hı hı.
Ondan sonra bizi birazcık siz dedi Kütahya'yı gezdireyim dedi. Dedik Erdoğan Bey bu sizin yüce gönüllülüğünüz. Biz buraya gezmeye gelmedik ki hiç gerek yok aslında. Yok dedi, biraz dolaştırayım. Birazcık böyle bir yarım saat bir saat dolaştık. Oradan Bursa'ya geçtik. Ve Bursa'da da Nurgül Hanım.
Evet.
Selam olsun kendilerine.
Evet, Nurgün Hanım.
O da Bursa temsilcimiz Nurgül Hanım, Hanım.
Bursa temsilcimiz, selam ediyoruz.
O da yani ekibi, o da yalnız başına
Ve ekibi. Yine Erdoğan Bey ve ekibi.
Erdoğan Bey ve ekibi, ama Bursa'daki de Nurgül Hanım bayan olduğu halde o da çok güzel çalışıyor. O da onunla da beraber e, kömür dağıtımına gittik. Kış dağıtımına bir eve girdik.
Allah'ım o eve ev demezsin. Bodrum kat. E, affedersiniz çok özür dilerim, bizde ahır derler.
Hı hı.
Hayvanların bağlandığı yer. Hiç pencere yok. Ve evin tabanı beton, duvarlar sadece, duvarlara da perde örtmüşler. Perde, bir, bir bez parçasını takmışlar. İnanın ne pencere var, ne soba var, ne sıcaklık var. E ben dedim Nurgül Hanım buraya biz e, o kömür getirdik, soba yok, şey yok. Nerede soba? İşte sobalarını da aldık, onu da getireceğiz, kuracaklar.
Allah razı olsun.
Çocuklar, çocuklar yalın ayak betonların üzerindeler.
Bir de e, orada dikkatimi çekti, yalnızca hani şey değil, Suriyeli veya mülteci, farklı ülke veya Bursalı, Kütahyalı değil de Türkmen kardeşlerimiz vardı.
Evet, evet onu bak unuttum.
O Bayırbucak Türkmenleri.
Aynen e, Huriyeciğim çok çok bu ara çok e, sıkı çok yere gittiğimiz için, çok ev dolaştığımız için karıştırdım.
O ilk şeyde onlar da mülteci gelmiş. Hı hı.
Türkmen, Bayırbucak'tan gelmişler. Onların evlerine gittik. Bu dediğim yer onlarındı, Türkmenlerindi.
Hı hı. Evet.
E, kayınvalide, gelin bir evde yaşıyorlar. Kayınpeder vefat mı etmiş, ne olmuş? Oğlan da işte bir şekilde hapishaneye mi düşmüş, nedir? O gelin, gelinin var üç çocuğu, kayınvalidenin var üç çocuğu, altı çocuk bir arada. O çocukların ayağında çorap yok. Biz ayağımızda bot, sırtımızda palto, titriyoruz soğuktan.
Üşürken
Ay dedim bunlar üşümüyorlar mı? Ne olur dedim bu çocuklara hemen gidip bir çorap alın. Huriyeciğim keşke çorap getirseydik dedim.
siz çorapların ücretini ödediniz ama.
Yani ücretini ödedik <laughs> orada. Bir müddet ücret.
Gizli verdiniz ama ben fark ettim.
Ha, dedim ki ya dedim kayınvalideye ne olur dedim bunlara çorap alıp giydirin dedim hemen dedim ayaklarına. Sonra çocukların anneleri geldi. Hatta birazcık da tatlı sert olarak kızdım annelerine. Dedim çabuk bu çocuklara çorap giydir. Ben dedim çok üzüldüm, bu beton üstünde basıyorlar çocuklar. Tamam abla tamam dedi, gitti içeriye. O ev beni çok duygulandırdı. Ev değil ya. İnsan yaşıyor orada.
Şimdi şöyle, biz konforlu alanlarımızda herkesi kendimiz gibi sanıyoruz. Sanıyoruz ki işte hepimizin evinde kalorifer var.
Evet ya. Evet, aynen, aynen.
Hepimizin buzdolabı dolu sanıyoruz ama ee, buyur.
Biz var ya Huriyeciğim, biz secdelere kapansak, ne kadar şükretsek gözyaşıyla Rabbimin şükrünü ödeyemeyiz. O evleri gördükten sonra.
Şefika abla, e, onu yapalım ama sizin yaptığınızı da yapmak gerek diye düşünüyorum.
Herkese.
İbadi olarak şükredelim, secdeye kapanalım, tamam e, ibadet edelim ama e, bunun o insanlara çok da bir faydası yok.
Tabii. Tabii.
Bu bizim Allah'a minnettarlığımızı gösteriyor.
Aynen.
Sizin yaptığınızı herkesin yapması lazım.
Huriyeciğim bak ben bir yerde okumuştum. İstersen sabaha kadar seccadeden kalkma, ibadet et.
Hı.
O mu makbul? Böyle bir ikinci, üçüncü Kişiye dokunmak, onların e, nabzına göre hareket etmek mi makbul diye soruyorlar.
Evet. Allah'ın rızası mümin kulun kalbi.
Aynen.
Şey, pardon, Allah'ın evi müminin kalbidir. Rızası onun kalbini onarmakta.
Aynen. Evet.
Onarmakla mümkündür.
Evet. Aynen öyle.
Biz böyle düşünüyoruz.
Yani böyle.
Bunun için yardım eli var.
Ben böyle düşünüyorum. Kim ne derse desin. Ben yani o çocuklara, o ikinci ele, o üçüncü ele dokunmak, onlara destek olmak, onlara maddi manevi yardımda bulunmak kadar insanı güven, mutlu eden hiçbir şey bulamadım ben bu hayatta.
Allah razı olsun. O zaman e, süremiz kısıtlı, sona doğru geliyoruz. Siz, sizin gibi e, varsıl, artık çoluğu çocuğu belli bir seviyeye gelmiş, onları yuvadan uçurmuş annelere ne söylemek istersiniz?
Hı hı. Anneler boşuna evde oturmasınlar.
Hı.
Bak bazı anneler oturuyor evde.
Oturup hasta olmasınlar.
Akşama kadar kafa dinliyorlar.
Hı.
Bakın ben bu yaşımdayım. Ben şimdi Yardım Eli Kadınlar birimine de geliyorum.
Hı hı.
Nakış bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Öğretmenimiz.
Onları satıyoruz yardım elinde veya kermeslerde satıyoruz.
Hayır çarşısı.
Onu bir garibana gönderiyoruz mesela. Hiç boş oturmasınlar. Ya böyle yardım eline gitsinler. Evde bir şeyler yapıp götürsün, bağış yapsınlar.
Hı hı.
Veya biz ne yapabiliriz?
Siz sorsunlar.
Araştırsınlar, sorsunlar, gelsinler yardım eline. Biz ne yapabiliriz? Biz evde boş oturmak istemiyoruz diyenlere tavsiyem odur. Ben inanır mısın yeniden e, geldim sanki dünyaya. E, çok mutluyum. Allah razı olsun sebep olanlardan.
Ha.
Allah razı olsun eşim de beni her gittiği yere götürmek istiyor. Benim gayretimi biliyor.
Evet.
Ben de ne olur diyorum. Hadi gidelim bir yere, bir, bir şeyler yapalım.
İnşallah.
Elhamdülillah bununla beraber ömrümüz geçip gidiyor. Herkese tavsiyem odur. Boş durmayın ne olur. Ömür çok kısa çünkü.
Doğru diyorsun.
Ahiretimiz çok yakın. Ne götüreceğiz ahirete?
Doğru.
Ölüm, bunları götüreceğiz.
Bunları, bu yaptıklarımız.
Hiçbir şey götüremiyoruz ki.
Evet, doğru.
Bunları götür. Cennetimizi de kendimiz götüreceğiz, cehennemimizi de. Onun için herkese tavsiyem odur.
Aynen doğru söylüyorsun.
Hadi Allah sizden de razı olsun.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben de senden teşekkür ederim Huriyeciğim.
Ayağınıza sağlık.
Sen de maşallah hem böyle konuk alıyorsun, hem daha yeni geldin şeyden, Diyarbakır'dan. Hem dağıtımlara gidiyorsun, hem yardımlara gidiyorsun, hem e, maşallah ama sen maşallah çok güzel özveride bulunuyorsun.
Hamdolsun. Örneğimiz sizsiniz. Ben sizin kadar yapamıyorum.
Yapıyorsun, yapıyorsun.
Gücüm nispetinde, nispetince sağ olasınız.
Allah razı olsun sizden de, hepinizden de. Ya burada çünkü neden birbirimizi de çok seviyoruz?
Teşekkür ediyorum.
Hepimizin yolu bir.
Evet.
Hepimiz Allah için koşturuyoruz çünkü.
Aynen.
Bir de o dostluklar kuruluyor bu yolda.
Elhamdülillah. En büyük kazanım bizim için o.
Hani yardım için, tabii yardım için, aynen yardım için koşarken güzel dostlar, güzel insanlar tanıyorsun.
Dünyevi olarak.
Dostluklar kuruluyor.
Elhamdülillah.
Çok mutluyuz elhamdülillah.
Hamdolsun, çok şükür.
Allah sizlerden razı olsun.
Tekrardan teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ayağınıza sağlık. Ayağınıza taş değmesin.
Hepimizin, cümlemizin, hepimizin.
Rabbim yolunuzu açık etsin, sağlık sıhhat versin ki e, Olabildiğince çok çocuğa ulaşalım inşallah.
Amin. Hepimizin dileği o inşallah. Hadi Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Değerli izleyicilerimiz, bugün çok değerli, çok şeker, çok hanımefendi, asil bir hanımefendiyi konuk ettik.
Estağfurullah.
Ee, onu anlatmaya kelimeler yetmez. Onun yüreğinin sıcaklığı, onun merhameti, onun şefkati tüm dünyayı saracak kadar güzel.
Estağfurullah.
Ee, Rabbimin Rahman ve Rahim sıfatının belki de bir tecellisi. Biz istiyoruz ki Şefika ablamız gibi hanımlar ne olur gelin sizler de e, işin ucundan, bir ucundan da siz tutun. Bu tabii ki mazlum ve mağdura iyi gelecek ama en önce size iyi gelecek. E, size mutluluk, huzur verecek, sekinet verecek, belki birçok bereketi de peşinde beraberce getirecek. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun. İzlemede kalın. Hoşça kalın.